Evet arkadaşlar, bugün kahve yapacağım. Var var. Bardak alayım. Bir tane şişe almamız lazım. Lan ne oldu? Şişemizi de alalım. Kahvemizi alıyoruz. Almadı hiç. Real Madrid'e selamlar. Bulamadım. 3 kahve atacağım. Bekleyin. Şimdi şeker getireceğim. Şekerimiz de burada. 4 kaşık. 4 atacağım. 4 kere atacağım valla. Şeker çok severim. Şöyle. Bir. Zaten az kalmış. Zar zor geliyor. Biter. Döktüm. Annem bu videoyu görürse. Bir de annem de kardeşimi uyutuyor. Çok sinirli. Hem bana hem Arslan'a. Yani kardeşime. Tabii gelmedi.
İki. Şeker kalmadı. Hepsini dökeceğim artık. Ya döktüm ben ya. Video inşallah görmez. Buraları temizleyeceğim sonra. Bu şeye yere attığım en azından beyaz görünmez. Şeker de kalmadı. Çok azıcık su dolduracağız. Açıl açıl be. Açıl. Ya soğuk su olduğunu, ay sıcak su olduğunu unuttum ya. En az tamam artık yapacak bir şey yok. En az 300-500 dakika olmaz. Şuna bu. En az 300-500 dakika elini yıka. En az 300-500 dakika elini yıka. En az 300 dakika.
Durdur videoyu.
Bir dakika anne video çekiyorum.
Durdur videoyu.
Videoya devam ediyorum. Videoyu 2 dakika kestim çünkü soğuk su kattım. 2 dakika annem geldi. Sıcak su kattık. Şimdi bir daha çalkalıyorum. Allah cezanı. Köpürmüş mü? Bakın ne güzel olmuş. Döküyorum. Onu yemekte içeceğim.
Bunu ben yıkayayım. Yıkarım. Sütü getiriyorum. Sütümüz geldi. Çalkalamayı unuttuk. Sıçradı. En az 300-500 dakika elini yıka. En az 300-500 dakika. Üstümdeki şey konusunu açıklamadım. Çakma. <laughs> Forma çakma çakma. Forma çakma. Anlamıyor musun? Forma çakma. Tadına bakın. Şekerini çok attık. Ama güzel olmuş. Benim yaptığım her şey güzel oluyor. Şunu ben bir yıkayayım yoksa annem şimdi gelir. Şu çocuğu YouTube gelecek. Böyle oldu. Ve garip bir görüntü oluştu. Bunu çalkalayacağım, geri dökeceğim. Bunu çalkalayacağım, geri dökeceğim. Bütün pislikleri alsın diye. Almadı. En son içerken de yine video yapacağım. Hatta video ta yemek yiyene kadar duraklatacağım. Çok güzel oldu. Niye kapanmıyor ya bu? İçine falan bir de buz katacağız. Daha buz katmadım ben. Tek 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 tek. Böyle oldu. Ne oldu baba? Babam aradı.
Alo.
Ne oldu?
Ver bakayım şu annene bir.
Annem artık sana uyutuyor.
Ya bir dakika gir yanına da ver.
Tamam. Diğer video hemen gelecek.
Bir dur kızım, nereye giriyorsun?
Annemden gizli kahve yaptım. Beni yarı yolda yakaladı. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda. Yani hemen sonra babam gelince tadım yapacağım. Göstereceğim işte. Şöyle böyle olmuş. Videoyu yükleyeceğim. Hadi görüşürüz.